Ne yer, ne içer, nasıl kadından hoşlanır, hangi tatlıları sever, hangi elini kullanır, hangi takımı tutuyor, değirmenin suyu nereden geliyor? Bu herif kimin nesi bir kere yani yurt dışında mıymış, neredeymiş daha önce? Uzun lafın kısası, Ezel Bayraktar kim?
Dur evladım dur.
Nereye gidiyor?
Herkesten önce arayıp bulacak ya beni.
On iki sene önce Ömer askerden döndü. Yeni bir hayata başlayacaktı.
Oğlum!
Öpeyim baba.
Ya anne sen görüyorsun ya. O bir de bana inanmıyorsunuz. Annem görüyor.
<laughs> Ne sandın? Senden daha iyi görür anne.
<laughs> O, oğullarımı görmek için göze mi ihtiyacım var benim? İstersen dünyanın öbür ucuna gidip gelin. Gene de bin kişinin arasına alırım ben kokunuzu.
Annem benim ya.
Nasılsın babacığım?
Hamdolsun. Oğlum askerden dönmüş aslanlar gibi. Ben iyi olmayayım da kim olsun?
Ne var lan? Babamla konuşuyorum.
Onlar da geldiler.
Kim?
Ne oldu?
Dur ya, herkes burada laf edecekler.
Nasıl özledim Eyşan, çıldıracaktım ya.
Alo! Bırakın lan fingirdeşmeyi, işi gücü bıraktık geldik.
Ali abi.
İki çift laf edelim. Abi yok artık. Adam oldun lan. Ali de kafi.
Dur be Ali abi. Bir kendime gelene kadar ben yine Ali abi diyeyim sana.
İyi hadi.
Ne o? İçki mi içtin lan?
Gelişini kutladım ya.
Dağıttın mı sen yine?
Üf, sen yokken var ya, bir de attım, pir de attım.
Aferin sana.
Sen toparlarsın diye dağıttım zaten.
Eksik olma. Çek lan hadi gel. Çok özledim ya Eyşan.
Buradayım işte. Niye öyle şey oldun? Kötü oldun.
Askerdeyken bir kere bizi pusuya düşürdüler. Öyle bir mağaranın içine attık kendimizi.
Ömer.
Yanımda çavuş. Ateş etsene yapıyor. Ben elimi yumruk yapmışım. Açmıyorum. Kafamda çünkü senin elini tutuyorum böyle. Sanki elimi açsam kaçıp gideceğim. Komik oldu biraz. Çavuş elimi açmaya çalışıyor, ben sıkıyorum.
Açtın mı peki sonra?
Açtım tabii. Çatışma var, ne yapacağım?
Buradayım bak. Gitmedim hiçbir yere.
Hadi geç kalacağız. Sonra annen diyecek bu kız benim oğluma layık değilmiş diye.
Annem öyle şeyleri aldırmaz benim. İnsanın içini görür.
Yapma ya. Bende ne görüyor acaba?
Oğlunun aşık olduğu kızı.
Oğlum hayrola? Düğünden falan mı geliyorsun?
Cengiz böyle papyon falan takmış.
Yok Mümtaz amca, ben şeyde çalışıyorum ya.
Baba hani sahilde yeni bir otel açıldı ya. Onun kasinosu var. Orada çalışıyor Cengiz.
Şarkı falan mı söylüyorsun?
Kumarhane anne değil mi? Kasinonun İngilizcesi.
Aferin Mert.
Evladım tabii sen bilirsin. Hepiniz koca çocuklar oldunuz. Ama Allah katında kumar haramdır.
Ben sadece çalışıyorum Mümtaz amca. Kumar falan oynamıyorum ki.
Haram paradan medet umulmaz oğlum. Haram paradan bela bulunur.
Öyle diyorsun da Mümtaz amca. Oraya öyle adamlar geliyor ki. Yani hani zenginliğin şeyini çıkarmış. <laughs> Suyunu.
Zenginlik burada.
Kalbini gösteriyor.
Gönlün zengin olacak. Şu çatının altında başka bir zenginliğin yeri yok. Öyle değil mi Ömer?
Abi Eyşan sana söyledi mi?
Neyi?
E, benim orada Eyşan da çalışmaya başladı. Söylemedin mi sen? Ay pot kırdım yani. Uf, çok salağım.
Nerede başladın kızım çalışmaya?
Bu şey yerde işte. Kumarhanede.
Kumarhane falan değil. Otelin resepsiyonunda.
Ha, öyle mi?
Eyşan benden rica etti. Bir iş falan var mı? Bak dedi. Ben de ayarladım hemen. Oradakilerle aram çok iyi benim.
E okul ne olacak peki?
Bunun saatleri akşam. Maaşı da iyi. Hem bana staj gibi olacak Mümtaz amca. Turizm okuyorum ya ben. Resepsiyondayım yani. Kumarhaneyle falan bir ilgim yok.
Yok tabii kızım. Senin işin olmaz öyle şeylerle.
Ben bir çaya bakayım.
Bak olmuştur.
Özür dilerim. Söyleyecektim ama bulamadım zamanını.
Ya
Haklısın. Başkasından duydun diye kıl oldun.
niye bana söylemiyorsun ki önce?
Söylüyorum işte şimdi. Bir de kızarsın falan diye korktum.
Korktun da başlamışsın zaten.
Sen yoksa çalıştırmayacak mısın beni ileride?
Ne alakası var?
Evde oturup çocuk mu bakacağım ben?
Olabilir vallahi.
Peki. Beyim ne diyorsa o olur.
Pardon. Alem kız ha. Vallahi. Oğlum otelde görecektin. Front desk müdürü içine düşüyordu senin kızın ha.
Ne diyorsun lan sen Cengiz?
Yok lan, anlatıyorum işte. Eyşan güzel kız abi. Alışacaksın böyle şeylere. Oğlum kurda kuşa yem eder miyim ya ben yengeyi? Gözüm üstünde, merak etme.
Sen işine bak. Eyşan bilir bir kere kendini.
Kızma lan. Ben seni koruyorum oğlum. Sen dinle beni. Bak ben bu kasinoda çok iyi çaktım meseleyi.
Neymiş mesele?
Mesele şu. Kız kısmına dikkat edeceksin abi. Tamam birbirinizi seviyorsunuz anladık. Yedi düvel anladı zaten o kadarını da sevmekle bitmiyor abi. Bak şimdi kız dünyaya açılıyor. Aklı çelinir.
Ya hadi yürü içeri Cengiz.
Tamam dur lan. İki şey abi unutma. Para ve sürpriz. Kızlar bunlardan hoşlanır.
Ya oğlum Eyşan'ın parada marada gözü yok.
Kimsenin parada gözü yok abicim. Herkesin gözü parayla alabileceğin şeylerde. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Claudia Schiffer'ı bile tavlarsın Allahsızım.
Cidden Allahsızsın lan sen Cengiz.
Barıştık mı?
Küsmedik zaten. Alıştım ben senin eşekliklerine.